Evet efendim, kum saatini gördük. Sırada bir grafiğimiz var. Ekonomideki güncel şehir efsanelerine dair size böyle bir çarpıcı grafik hazırladım. Başlık başlık ele alacağız. Doğru olarak bilinen yanlışlar da diyebiliriz bazıları ya da kafaların karışık olduğu noktalar. Şimdi fiyat sabitleme konusu artık efsane değil bir gerçek. Bugüne dek önerildi de konuşuldu da söylendi de ama hep etiketlerin mütemadiyen böyle eskilerin deyişiyle sürekli matbaada hemen hızlıca basıldığını ve marketlerde sürekli yenilendiğini görüyorduk. Hatta buna karşı bir barkod sistemi bile önerildi son dönemlerde. Ama piyasaya devletin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatlarıyla belli ki dar gelirli lehine müdahalesiyle durum biraz değişmeye başladı. Hem de böyle sembolik rakamlarla. Aslında birazdan haberinde de vereceğiz. Bir market daha katıldı onlara. Olumsuz bir şey yaptıklarında, çok zam yaptıklarında isimlerini vermiyoruz. Reklam rekabetinde efendime söyleyeyim haksızlık olmasın diye ama iyi bir şey yaptıklarında söylüyoruz. Bu da böyle not edilmiş olsun. Sürekli bir kamuoyu denetimi gerektiren bir fiyat sabitleme trendiyle, furyasıyla karşı karşıyayız en azından Ocak ayı özelinde. Bu iyi bir şey. 2023 gibi sembolik rakamlarla ürünlerin Ocak ayı boyunca sabit tutulacağı söylendi. Hakikaten keyfi zamlar oldu 2022'nin özellikle orta evrelerinden sonra. O yüzden bu önemli. Artık efsanenin gerçek olduğunu ve bizim denetlememiz gerektirecek bir gerçek olduğunu da bilelim. Çünkü bakarsınız denetleme olmazsa hakikaten tekrar eskiye dönmek mümkün. SGK pandemisi geldi dedik. Az önce Bülent Turan'ın açıklamasında da gördük. Mart ayının başını işaret ediyor maaş için. Bence EYT konusunda en fazla hesaplanmayan şey belki o bürokratik yoğunluk idi. Ben bunun siyasi bir karar olduğuna da inanmıyorum. Öyle bir karar olduğu kanaatinde değilim daha doğrusu. Bürokratik bir sebeple eğer Mart'a kalacaksa kalacak. Çünkü EYT'liler Ocak ayını bekliyordu. Yasa çıktıktan sonra zaten geriye doğru maaşlar da yatacaktır. Şubat sonuna yasanın yetişmesi Mart başı veya tabii ki Ocak sonuna yetişsin. Keşke hemen çıksın. Hepimizin dileği o. Ama öte yandan SGK'lıların bu süreci işletmesi az personelle çok iş yapmak gerekecek. Hakikaten kolay değil. Onu da görmek lazım. Şimdi şehir efsanelerinden biri şu. Borsa, altın, hele de kripto para gibi yatırım araçlarının efendime söyleyeyim kazandırdığı düşünülür ya da hep kazandırdığı düşünülür idi. 2022'de daha net biçimde gördük ki kaos durumlarında bunlar risk de içerdiği için kazandırmıyor. Tabii ki Borsa İstanbul'u, borsayı biraz tenzih etmek lazım. Geçtiğimiz yıl Türkiye'de en çok kazandıran yatırım aracı borsa oldu. Ama böyle uzun vadeli bakıyorsanız, hele de şimdi kentten köye göçün lafta da olsa öyle söyleyeyim. Tabii ki örnekleri var ama çok yaygınlaştığını söyleyemeyeceğim. İstanbul'un görüntülerinden de anlıyoruz ki ama böyle bir trend de var, en azından konuşma düzeyinde var. Kentten köye göçle birlikte Dediğim gibi bir gayrimenkule, toprağa yönelme durumu da söz konusu. Orta uzun vadeli düşünüyorsak bu yatırım araçlarından ziyade öne çıkan gayrimenkul yatırımlar. Onlar garanti olarak görülüyor özellikle orta ve eski kuşak tarafından. Şimdi Sayın Dilek Sabancı'nın maalesef açıklamalarında gördük. 50 milyon doları olan birisi çok rahat eder dedi. Para birimini yanlış söylediğini de söyledi ama para birimi farklı olsa da 50 milyon TL de bu ülkede %95'ten belki de fazlasının göremeyeceği bir para. Burada bir zenginin dar gelirliyle empati kurmakta zorlandığının göstergesi var. Rahmetli Sakıp Sabancı böyle bir iş adamı değildi açıkçası. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bilhassa bu tür zor durumlarda burjuva demeyelim, zengin diyelim. Çünkü burjuva daha siyasi bir tanım, daha sosyolojik de bir tanım açıkçası. Ama zenginlerin bu tür durumlarda dar gelirli empati kurması hepimizin beklediği şey haklı olarak. Ve neokapitalizm dedik, itirazımızın olacağı, olması gerektiği belki de kavramlardan biri. Neokapitalizmin en büyük efsanesi hep bize şunu dayattı. Bunu bir hakikatmiş gibi dayattı. Parayla işte mutluluğa erişmek mümkün. Parayla saadet olmaz diye bizim eskilerin deyişi de var ama ikisinin belki dengesini sağlamak önemli. Para elbette bir değişim aracı, bir değer ama en üst değer olma imkan ihtimali zaten yok. Her şeyin paraya endekslendiği ve sırf paranın hedeflendiği bir yaşam atmosferinde insani anlamda nefes almanın imkan ihtimali de yok. Altta kalanın canı çıksın ideolojisinin de yoğunlaşacağı bir şey olur. Bu özellikle küresel ölçekte. Dolayısıyla o küresel para baronlarının, neokapitalistlerin söylemlerine de çok inanmamak lazım. Biraz derin konulara girmiş olduk bu vesileyle. Şimdi.